Sayın Valim, Sayın Bakan Yardımcım, Genel Müdürüm, Sayın Kaymakamım, çok kıymetli Belediye Başkanım, çok kıymetli İl Başkanım, değerli protokol, değerli sivil toplum kuruluşlarının üyeleri, temsilcileri, okulumuzun çok değerli yöneticileri, öğretmenleri ve okulumuzun en değerli varlıkları olan sevgili öğrencilerimiz, kıymetli basın mensupları, Zeytinburnu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Her kürsüye gelen kısa konuşacağım dedi ve uzun konuştu. Ben uzun konuşacağım. Öncelikle kıymetli valimize İstanbul'umuzun tüm ilçelerindeki eğitim sorunlarının giderilmesi, eğitimin kalitesinin artırılması yönünde gece gündüz demeden bakanlığımızın bir bürokratıymış gibi çalışmasından dolayı, emeklerinden dolayı, katkılarından dolayı en içten şükranlarımı sunuyorum. Aynı şekilde Sayın Valimizin riyasetinde İstanbul Proje Koordinasyon Biriminin başkanlarına, yönetiminde bulunan tüm teknik elemanlarına da en içten şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten İstanbul'da çok güzel bir projeyi başarılı bir şekilde uyguluyorlar yıllardan beri. Ve yapılan okullar sadece bir okul olsun diye değil, gerçekten bambaşka öğrencilerimize, orada bulunan öğretmenlerimize farklı bir ruh veren okullar inşa ediyorlar. Devlet okulları İstanbul'daki bu gelişimle, bu atılımla çok daha farklı bir faza evrildi. İnşallah bu örnekler Türkiye'nin her noktasında yaygınlaşacak ve öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz girdiği zaman bu devlet okulu mu, özel okul mu ayrımının artık ortadan kalktığını, devlet okullarının özel okullardan çok daha iyi noktaya taşındığını çok rahat bir şekilde görebilecekler. Kıymetli Belediye Başkanıma çok teşekkür ederim. Gerçekten Zeytinburnu Belediye'miz vatandaşlarımızın yaşamını kolaylaştırma ve güzelleştirme ile ilgili çok başarılı projelere imza atıyorlar. Ve bizim de Zeytinburnu'ndaki en önemli paydaşımız okullarımızın hizmet kapasitesini artırma, kalitesini artırma, arsa bulma, mevcut okulların niteliğini artırma ile ilgili öğrencilerimizin istifade edeceği imkanların çeşitliliğini artırma bağlamında çok önemli destekleri var. Kendilerine minnettarım, çok teşekkür ediyorum. Tabii iki İki hizmeti çok kıymetli. Birincisi kültür yayınları. Gerçekten Milli Eğitim Bakanı olarak, bakan yardımcısıyken de bana gelen eserleri, o çıkan yayınları çok merakla ve keyifle takip ediyordum. Hatta o zaman arıyordum. Kıymetli başkanım diyordu ki kimse aramıyor. <laughs> İkincisi, rahmetli Turgut Cansever'in projesini çizmiş olduğu o kütüphane. Gerçekten çok ferah. Çocuklarımızın, gençlerimizin iyi şeylere erişimini kolaylaştıran bir mekan tasarımı olarak 7/24 açık olan kütüphane. Kendisine bu iki hizmetten dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, eğitim sistemimiz hepinizin malum olduğu üzere mühendislik projelerinden ve bu mühendislik projelerinin getirmiş olduğu antidemokratik eğitim politikalarından çok çekti. En fazla çeken de İmam Hatip okullarımız oldu eğitim sistemimizde. 1913'te başlayan, sonra müdahalelerle sekteye uğrayan ve 1951 yılında Adnan Menderes'in Başbakanlığı, Tevfik İleri Bakanımızın Milli Eğitim Bakanlığı döneminde ilk nüveleri atılarak bugünlere gelen ama bugünlere gelirken de çok ciddi sıkıntılar çeken bir okulumuz. Bu vesileyle Adnan Menderes'i, Tevfik İleri Bakanımızı rahmet ve minnetle anıyorum. Yine rahmet ve minnetle anmamız gereken çok önemli bir şahsiyet var. Celalettin Ökten hocamız. Tevfik İleri'nin aynı zamanda hocası olan, 70 yaşına rağmen o müfredatları erinmeden Ankara'da otel odalarında bekleyerek kabul etmesi için gece gündüz uğraşan, bununla yetinmeyip İstanbul'a gelip yeni açılacak İmam Hatip Okulu'nun fiziki yapılanmasında da bir emekçi olarak, işçi olarak çalışan Celalettin Ökten hocamız. Kendisini rahmetle, minnetle anıyorum. Kıymetli evlatları Saadettin Ökten hocamıza da uzun ömürler diliyorum. İmam Hatip okulları bu ülkenin evlatlarını imam olsun diye değil, dininden haberdar olsunlar diye kurgulanan bir okul türü. İşte 1951 yılından itibaren yapılan iyi adımlar, iyi atılımlar, o fedakar insanların Anadolu'nun her bir noktasında köy köyü dolaşıp öğrenci buldukları, okullar açtıkları, devletten hiçbir beklenti olmadan tüm okulları tüm Türkiye'nin her noktasında yaygınlaştırdıkları bu okullar 90 ile 2000'li yıllar arasında tekrar iki tane müdahaleye maruz kalıyor.
Birincisi, zorunlu eğitimin 5 yıldan 8 yıla çıkartılması. Tamamen İmam Hatip okullarının, ortaokullarının kapatılmasına matuf bir eğitim politikası. Hiçbir iyi niyeti olmayan. Bunu geçenlerde konuştum. Bazıları dedi ki ya Milli Eğitim Bakanı oturduğu koltuğundan haberdar değil. 5 yıldan eğitim zorunlu 8 yıla çıkıyor. Niye itiraz ediyor Milli Eğitim Bakanı? Şimdi orada İmam Hatip ortaokullarının kapatılmasını üzerine örtüyor. Eğitimin 8 yıla çıkartılması ile ilgili sanki ben itiraz ediyormuşum gibi algılıyor. Madem öyleyse 4 artı 4 artı 4'te 8, 12'ye çıkıyordu. O zaman niye itiraz ettiniz? İkinci müdahale 1999'daki yürürlüğe giren ve 2012'ye kadar yürürlükte kalan katsayı uygulaması. Katsayı uygulamasının amacı çok basit. Akademik olarak başarılı öğrencileri İmam Hatip okullarından ve meslek liselerinden uzaklaştırmak. Yani dinini bilen, değerlerini bilen insanların ve yüksek öğretime gitme potansiyeli olan insanların İmam Hatiplerden uzaklaşmasını sağlayarak işte dinini bilen vali, İmam Hatip mezunu kaymakam, iş adamı, bürokrat olmasını engellemek. Yani kültürel iktidarın paylaşımını İmam Hatiplere dışlayarak gerçekleştirmek. Meslek liseleri de aynı şekilde. İş gücü piyasasının ihtiyaç duyduğu insan kaynağının yetişmesini engelleyerek Türkiye'nin ekonomik kalkınma hamlesini sekteye uğratmak. İşte tüm bu antidemokratik uygulamalar, kıymetli misafirler, kıymetli öğrenciler, son 20 yıl içerisinde ortadan kaldırıldı. Bugün insanlar çok rahat konuşuyor. Şu okullarında olması lazım, öğrenci sayısının şöyle olması lazım, eğitim kalitesinin böyle olması lazım diyenlerin arka planına bakın. İşte bu dönemler içerisindeki başörtüsü yasağını ortaya koyanlar, katsayı uygulamasının ortaya çıkması ile ilgili fikir üreten insanlar. Buradaki çoğu öğrencimiz bu ülkede, bu ülkenin eğitim sisteminin kendi öz evlatlarına başörtüsü yasağı uyguladığından belki haberdar bile değil. Veyahut da o duyguyu aynı şekilde hissedemiyorlar. Düşünün sizler, burada başörtülü öğrencilerimiz var. Kapıya gelip okulun içerisine giremiyordunuz. Yüksek öğretim kurumlarının önünde ikna odalarına öğrencilerimiz başlarını açmaları için alınıyordu. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkenin en kalıcı sermayesi beşeri sermayesi iken o sermayenin niteliğini artırma ile ilgili hiç derdi olmayanlar işte ülkenin evlatlarının eğitimle buluşması için başörtüsü yasağını koydular, katsayı uygulamasını koydular, koydular da koydular. Bir sürü antidemokratik uygulamayı eğitim politikası olarak yürürlüğe soktular.
Bunu yaparken beşeri sermayenin niteliğini artırma ile ilgili okullaşma oranlarında devasa yatırım yaptılar mı? Hayır. Bakın size çok basit örnekler vereceğim. Bunları her konuşmamda tekrarlıyorum, tekrarlamaya ihtiyaç var. Çünkü insanlar unutuyor. 2000'li yıllarda 5 yaşındaki okullaşma oranı kıymetli misafirler %11'di. 100 tane 5 yaşındaki çocuğumuzun sadece 11 tanesi okulda kendisine yer bulabiliyordu. Şu anda %95. İlkokuldaki okullaşma oranı %99.63'e, yani %100'e ulaştı. Ortaokuldaki okullaşma oranı %99.44'e ulaştı. En çarpıcı gelişme orta öğretimde, lisede. Lisedeki 2000'li yıllardaki okullaşma oranı %44. Kız çocukların okullaşma oranı ise %39'du. Ortalama %44. Bugün %95'e ulaştı. Yani 2000'li yıllarda iki lise gencimizden bir tanesi, çağ nüfusundan bir tanesi lisede yer kendisine bulamıyordu. Bugün konuşuyorlar yani. Ya bu ülkede 300 bin derslik varken 857 bin dersliği olan bir eğitim sistemi oldu. 5-6 milyon öğrenci sayısından 19 milyon 150 bin öğrencisi olan bir eğitim sistemine kavuştuk. 500 bin öğretmen varken 1.2 milyon öğretmenin olduğu bir eğitim sistemine kavuştuk. Ve hiçbir ayrım yapmadan, bu ülkenin hiçbir evladını diğerinden ayırt etmeden, bölgesel ayrım yapmadan, mezhepsel ayrım yapmadan tüm Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarının kendi kimlikleriyle okullarda yer bulabilmelerine imkan sağlandı. Ne zaman? Son 20 yıl içerisinde. İşte bu ülkeye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geleceğine yapılan en büyük yatırımdır. Bunun da bir lideri vardır, bir mimarı vardır. Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a eğitime vermiş olduğu bu desteklerden dolayı kararlı bir şekilde eğitimin demokratikleşmesinin önündeki tüm engelleri kaldırdığı için tüm öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz adına en içten şükranlarımı arz ediyorum. İşte bizler de Millî Eğitim Bakanlığı olarak eğitim sistemimizin çok daha iyi noktaya taşınmaları ve ülkemizin sadece bölgesinde değil, dünyada iddia sahibi bir ülke olabilmesi yolunda emin adımlarla ilerleyebilmesi için gece gündüz demeden tüm arkadaşlarımızla çalışacağız. Çalışıyoruz ve çalışmaya da devam edeceğiz. Ve kronik olan problemler o yardımcı kaynaklardan okullara, bütçeye kadar, Okul öncesi eğitimden mesleki eğitimin güçlendirilmesine kadar, öğretmenlerin eğitiminden Sayın Valimizin bahsettiği gibi kütüphane sayılarına kadar, tüm okulların kütüphaneyle kavuşturulmasına kadar, okullarımızın imkanlarını artırma ile ilgili ve çocuklarımızın çok daha nitelikli ortamlarda eğitim almaları ile ilgili her türlü desteği vereceğiz. Türkiye'de eğitimde yeni başarı hikayeleri ortaya çıkacak. Çıkıyor, çıkmaya devam edecek ama şuna emin olun, o 28 Şubat süreci mimarlarının, bu ülkenin evlatlarının eğitimle buluşmasının önüne engel koyanların bize söyleyeceği hiçbir şey yok. Onlardan da öğreneceğimiz hiçbir şey yok. Okulumuzun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu okulun yapılmasına büyük emek veren kıymetli belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çalışma ekibine çok teşekkür ediyorum. Burada eğitim veren kıymetli öğretmenlerimizi kutluyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Fonu yanındaki kıymetli hocamıza vereceğiz. Bu okulda 33 yıl 5 ay dediniz değil mi? 5 ay öğretmenlik yapıyor hocamız. O dolu. Rıdvan Cenk hocamıza mikrofonu veriyoruz.
Ya Allah, Bismillah.